Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm Şeyh Efendi Hazretleri. Bu dünyada doğumdan ölüme yaşadıklarımız elestü bi rabbiküm kalu bela gününde yaşanmış mıdır? Yani bir yansıma mıdır? Bazen altıncı his dediğimiz ben bunu daha önce yaşamıştım gibi anlar oradan bize bir perdenin açılması mıdır? Allah'a emanet olunuz.
Elestü bi rabbikum kalu bela. Göğünde her şey yazılı. Fakat kul hak üzerine, hak efendim, hak ile batıl arasında bırakılmış. Kula emir verilmiş. İradeyi cüziye ile sen hak üzerinde dur, sağda dur. Selamete gidersin. Gel Hüseyin Ağa. Gel, gel. Gel, gel. Beni isten. Beni isten. Sohbetteyim şimdi. Canlı yayın. Gel seni de koy. Gel böyle otur buraya. Gel Hüseyin Ağa, gel buyur otur. Hüseyin Ağa gel otur. Buraya otur. <coughs> Söyle bakalım başka. Budur işte şey. Duruyor.